Herkese merhaba. Ben Muhammed. Evet. Canım sıkıldı. Lanet olsun. Heh. <laughs> Canım sıkıldı. Ben de bir tane daha video koymaya karar verdim. Minecraft'la Happy Wheels aynı güne denk geldi. Çıplak kız mı? Ya tamam. Bakalım. PewDiePie Jetfall. JB. Tamam. Noob'u da geçelim. Ben zaten noob olamam. İmkan yok. İmkansız. Okey. Of. Üf, öldüm. Hayır. Son anda kurtuldum var ya. Oh. Of. Nasıl sürebiliyorsam artık bisikleti. Bisiklet skill 5900. Of. My Little Pony. Onu da geçtim. Tek ayakla bisiklet sürüyorum. Süperim. PewDiePie'im. Of. PewDiePie is awesome. Doğru. Değil, bilmiyorum. <laughs> Random stuff. Hit spacebar and fire arrows. Pat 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 pat. Geber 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 geber. Sen de gel. Sen de. Sana geber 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 geber. Geber. Pislik. Ya. Sevmiyorum böyle şeyleri ben. Daha çok. Aha, artı 18 sword 18. Geberin lan. Dediler. Geberin. Ölmediler. Hala birbirlerini seviyorlar. İmkansız suikastçı. Nasıl? Lanet olsun. Hop. Çat. İmkansız diye bir şey yok dostum. İmkansızı ben başarırım falan. Ha. Hopça. Hoca. Geber. Hadi git. Ha, seni öyle. Büyük ihtimal aşağı düşecektim. Patlayacaktım falan filan filan. Ama düşünmüyor yani. Don't move Matrix. Wow. E ben nasıl kurtulacağım? Lanet olsun. Thanks for playing. Oh, Swiss Maker falan. Ne oluyor lan? FPS kaça düştü <laughs> falan. Ne oluyor lan? Spin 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 spin.
Yes power. Bir şey anladıysam Arap olayım. Vallahi Arap olayım. Hiçbir şey anlamadım. Aa, çok saçma bir bölüm. Benim epic map'im. <laughs> Benim epic map'im. Nasılsın? Hop, Black Flap. Kazandım. Bisiklet de kazandı. Oh my god. Oh. Abicim sandığın gibi değil. Bir yenge bir çıkar mısın lütfen? Bir çık, bir sandığın gibi değil, bir dakika. Bir dakika. Of yenge parça öyle bir <clears throat> öyle şey yapmışım ki yengeyi valla parçalara ayırdım şu an. Pardon, sandığın gibi değil, ben oda servisiyim. Evet, oda servis yok, burası ev. Housekeeping. Bak. Bak yengenin altını sen al, üstünü ben alayım. Olur mu? Ay kıçımdan çıktı şeyim. Tövbe. Ne saçma işte harita. Banyo zamanı. Yine FPS düşüşleri. Banyo backflip. Aha su geliyor. Aa, çok soğuk. Biraz ısıt şunu. Lanet olsun. O, boğuluyorum. Köpük gelecek mi? Niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya. 3 kere ağza, 3 kere buruna. Tamam ya, yeter o kadar su. Minecraft Adventure. Her tarafta da her videoda da Minecraft bir videosu var. Evet, Furnace'imiz burada. Benim artı gibi. Aha bir tane koyun. Öldür koyunlar kötüdür diyeceğim. Çocuğum, Minecraft dünyasını seviyor musun? Tabii ki baba. Hem de Minecraft videoları çekiyorum her gün. Senin Allah. Bin belanı versin. Geber. Geber ulan. Her gün video çekerim Minecraft'tan. Hop. Hop. Bıdı bı bırı bı tıs, tım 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 tırım. Hadi koyun bizi götürür. Hadi koyun bizi götürsene. Sana binemiyor muyum koyun? Hoppa. Creeper yok mu? Obsidian. Yükleniyor. Oo, cehenneme geldi. Oo.
Oh, God.
Çocuğum burada. Ben buradayım. Ah. Neyse bir dahaki sayfaya geçelim. Kar yarışı. Hadi başlayalım bebeğim. Presents. Kazandım. Hilecilikle kazanmış olabilirim. Snow Race. Hoppa. Dıdıdın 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 dıdıdın. Erzurum Kış Olimpiyatları. Pıtıpım pıtıpım pıtıpım. Help me. Let's go. Yardım edeceğim, bekle. Önce bir yarış kazanayım, geliyor. Shit, I am. Buzun içinde nasıl kalabilirim? Yani Christmas'ta tam versiyonu gelecek. Çok zor diyor ama. Bakalım. Ha, şurada arkası değil mi? Bir dakika, bir dakika. Hop. Orada duracaksın. O yukarıda ne var? Bunu bir kenara kesin, böyle video olarak yapıştırın. Happy Wheels'da en güzel atlama. En havalı. Havalı atlama. Minecraft mini games. Mini games'e bakalım. Az sonra bitiririm. 9 dakika falan olsun. Bitiririm. Şunu oynayayım. Lanet olsunca oyun oynayayım. Ova, ova, ova. Dur bir dakika. Hop. Haberim yoktu. Haberin var mı? Hop hop. İsmail abi. Hava. Fatality diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Son. Son. Sadece space'e bas. Fıçıyor. Neyse, sadece space'e basalım bakalım. Yine öldüm. Ah. Hava. Evet. Kazanıyorum. Lanet olsun. Kazanabilirim. Evet, table broken oldu. <clears throat> Sen öyle zannet, ben noob değilim. Tamam mı? Ben noob değilim. Tamam. Her neyse. Bir dahaki videoda bakın burada ne var? Ne, onları biliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ben de bölüm yapayım ya. Pıt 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 pıt. Geç bakayım. Hadi bak. Pat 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 pat. Tamam. Görüşürüz.